Paranfil'den herkese merhaba. Bir dakikada günün öne çıkan başlıklarıyla sizlerleyiz. Yeni Zelanda merkezli finansal hizmet sağlayıcısı Vault Digital Funds, Yeni Zelanda yatırımcıları için Vault International Bitcoin Fund'ı başlattığını duyurdu. Şirket tamamen Bitcoin'e odaklanan ilk şirket oldu. Güney Kore'de işlemlerine devam etmek isteyen kripto para borsalarının düzenleyiciye kaydolmak için 24 Eylül'e kadar süreleri vardı. Bu sürenin ardından Güney Kore'nin Finansal İstihbarat Birimine kaydolan ilk borsa olan Upbit, kimlikleri doğrulanmayan müşteriler üzerindeki kısıtlamaları sıkılaştırmaya başlayacağını söyledi. Tesla CEO'su Elon Musk'ın meme coinleri eskisi gibi etkileyemediği gün yüzüne çıktı. Floki isimli Shiba Inu yavrusunun fotoğrafını paylaşacağını takipçilerine önceden duyurmasına rağmen meme coinlerde beklenen artış gerçekleşmedi. New York merkezli kripto varlık yöneticisi Grayscale Investments, dijital varlıklar fonundaki kripto para sepetini yeniden dengeledikten sonra Solana ve Uniswap tokenlarını Grayscale Digital Large Cap Fund portföyüne dahil etti. Paranfil'de bir dakikada günün öne çıkan başlıklarını izlediniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın.